Aksaray'ın ekranı Belediye T V'den herkese günaydınlar efendim. Güne merhaba ile karşınızdayız. Bugün altı Nisan günlerden Perşembe. Yavaş yavaş hafta sonuna doğru geldik. Evet, bizlere sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz seksen sekiz altmış sekiz altmış sekiz numaralı WhatsApp ihbar hattımızdan veya Aksaray Belediye T V, Facebook ve Twitter adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Haber turumuz başlıyor. Evet değerli izleyenler, bakalım dünün bugüne yansıyan haberleri nelerdir? E, gazetelerimizin ön sayfalarına çıkan haber manşetleri hemen neler bakalım. İlk olarak Sabah gazetesiyle başlayalım haber turumuza. Mescid-i Aksa'ya baskın yapan İsrail ibadet eden Filistinlilere saldırdı diyor. Lanetliyoruz manşet başlığını görüyoruz. İşgalci İsrail'in zulmü Ramazan'da da sürdü. Polis Kıble Mescidine sığınanlara diyor ses bombası, plastik mermi, cop ve dipçiklerle saldırdı. Ankara ise bu saldırıya çok sert tepki gösterdi. Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kırmızı çizgimizdir diyor. İsrail'in yaptığı zulüm siyasetidir. Mescid-i Aksa'nın kırmızı çizgimiz olduğunu söylemiş. Milliyetçi Hareket Partisi lideri ise diyor, Mescid-i Aksa'ya yapılan saygısız, vahşi ve insanlık dışı operasyonları tüm gücümle kınıyorum demiş. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop ise Mescid-i Aksa'nın kutsiyetini hiçe sayarak yapılan bu insanlık dışı vahşeti lanetliyorum diyor. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, İsrail'in yaptıklarını kabullenmek mümkün değil. Şiddet, e, şiddetli bir şekilde kınadıklarının mesajlarını vermişler. Sabah gazetesinde Mescid-i Aksa'ya baskın yapan İsrail ibadet eden Filistinlilere saldırdı haberini sizlere aktardık.
Hemen alt köşede bir diğer haber başlığını sizlere aktaralım. Emine Erdoğan Sıfır Atık Harekatı kitabında diyor ön söz yazdı ve e, ülkemizde diyor atıksız yaşam bilincinin kök salmaya başladığını gözlemliyor ancak bununla yetinmiyor, daha fazla çalıştıklarını söylemiş. Hemen bir alt köşede diğer haber başlıklarını sizlerle paylaşalım. Özür yerine diyor mermi fırlattı diyor. İYİ Parti lideri diyor Akşener hırsızlık olayında il binasına kurşun gelmesini çarpıttı. Mecliste mermi fırlattı demiş. Akşener gerçekler ortaya çıkmasına rağmen özür yerine olayı istismara çevirdi. Mecliste grup konuşmasını şova döndürdü. Akşener'in o mermi kovanlarını P K K'lılara veya meclisteki yoldaşlarına fırlatması gerekiyordu. O zaman daha inandırıcı olurdu denilmiş. Haber başlığının altındaki detaylar da bunlardı. Evet, ünlülerden diyor Toka övgü diyor hemen köşesindeki haber başlığında. Şöyle bir bakalım Sabah gazetesinin öne çıkan haber başlıklarını. Evet, İslam dünyası ayakta diyor, kutsal, evet kutsallarımıza saldırmanın bir bedeli olacaktır diyor. Avrupa Birliği kutsal alanları diyor, statüsü korumalı diye haber başlığında görüyoruz. Evet değerli izleyenler, Sabah gazetesinin öne çıkan haber başlıkları bunlardı. Birlikteliğimize Hürriyet gazetesiyle devam edelim. Evet, manşet başlığı Hürriyet gazetesinde de Mescid-i Aksa'ya sahur baskını diyor. Hemen bakalım Hürriyet gazetesi bu haberi nasıl ele almış. İsrail polisi Ramazan'da sahur vakti Mescid-i Aksa'ya plastik mermiyle saldırdı. Aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu Filistinlilere ters kelepçe takılmasına büyük tepki gösterildi. Evet, yasak olmasına rağmen fanatik Yahudiler Hamursuz Bayramı nedeniyle Mescid-i Aksa'yı yerleşkesi içindeki Tapınak Dağı'nda keçi kurban etmek istedi. Fanatik örgütler kurban edilmek üzere keçi getirenlere para ödülü verileceğini açıkladı. Bu gelişme üzerine Filistinliler camiden çıkmayı red ederek kapıyı içeriden kapattı ve barikat kurdu. Sahur vakti camiye baskın düzenleyen İsrail polisi ses bombası, göz yaşartıcı gaz ve plastik mermi kullandı. Filistinliler havai fişek ve taşlarla karşılık verdi. Görgü tanıkları polisin kadınlar ve çocuklar dahil olmak üzere Filistinlilere cop, sandalye ve tüfekle vurduğunu iddia etti.
Evet, Türkiye demiş lanetliyoruz diyor. İsrail'in müdahalesine Ankara'dan da sert tepki geldi. Hem iktidar hem de muhalefet İsrail'in tavrını kınadı. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nda yapılan açıklamalarda da lanetliyoruz mesajlarını göndermişler. Hemen bir üst başlığını sizlere aktarmak istiyorum. Domatesde diyor işler karışık başlığı atılmış. Gelin bakalım detayları nelerdir. Ticaret Bakanlığı Eylül evet Ticaret Bakanlığı Eylül iki bin yirmi ikiden bu yana salça ve konserve yapımında kullanılan sanayi tipi domatesin diyor ihracatını kayda alıyor. Çiftçiler ekimi azaltabilir demiş. Bakanlık bu takibi arz ve talep ve fiyat dengesini korumak için yapıyor. Ancak bu yakın takip piyasada ihracat yasağı gelir mi kaygısı da yaratmış. Ve sanayiciler ise bu endişe yüzünden satış yaptığımız ülkeler ile ihracat anlaşması yapamıyoruz diyor. Bu yüzden de dönüp çiftçilerimize, evet çiftçilerimizle sözleşme yapamadıklarını iddia etmişler. Hemen alt köşede bulunan haber başlığına bakalım değerli izleyenler. Bol keseden dağıtıyorlar diyor Erdoğan, Türkiye'nin yirmi yılda sağladığı büyümenin emeklilerinde diyor faydalandığını söylen, faydalandığını da söyledi. İkramiyeyi biz başlattık diyor. Erdoğan hükümete geldiğimizde elli dolara tekabül eden maaş alanlar vardı. En düşük emekli maaşını dört yüz dolara yükselttik. Tarihimizde ilk defa emekli ikramiyesi ödemesini biz başlattık demiş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasını sizlere aktardık. Bir diğer açıklamalara gel- gelecek olursak, Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor Gazi Üniversitesi'nde emeklilerle birlikte bir araya gelerek iftar yaptı. Bu iftar programında da önemli açıklamalarda bulundu. Evet, Kılıçdaroğlu'nun emekli maaşı ve ikramiyesi üzerinden istismar, istismar siyaseti yaptığını açıklamış. Söz veriyormuş, emeklilere gözlerini kestirmişler gibi açıklamalara yer vermiş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Aynı zamanda hemen köşesinde bayrama yetiştireceğiz diyor. Evet, yirmi dört T V, üç yüz altmış T V ve T V dörtte ortak yayınında konuşan Erdoğan, bakanımın da verdiği söze dayanarak söylüyorum. Bu köy evleri dediğimiz evlerin bir kısmını bayrama yetiştirme gayreti içerisinde olduklarını söylemiş. Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi dört T V, üç yüz altmış T V ve T V dörtte ortak yayın yaparak evet köy evlerini bayrama kadar yetiştireceklerinin mesajını vermiş.
Evet değerli izleyenler, hemen bir diğer haber başlığına bakalım. Hemen köşede İnce'ye teklif yapıldı, uzlaşılmadı diyor. Evet, Kılıçdaroğlu önceki günkü diyor Trabzon ziyaretinde öğrencilerle bir araya geldi. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu Muharrem İnce'ye yüz yüze görüşmesi dışında diyor bir yerde teklif yapılmadığı söylendi. Kılıçdaroğlu Habertürk'te diyor İnce'ye bir teklif yapıldı. on dört Mayıs'ın öncesi ve sonrası da dahil olmak üzere ama üzerinde uzlaşılmadı. Bana göre e, biz üzerimize düşeni yaptık. Karşı tarafı suçlamaya hakkım yok, haksızlık yapmak istemem dedi. İnce ise partimizi ziyaretinde hiçbir teklif yapılmamıştır duyurusunu Twitter'a atmış. Evet değerli izleyenler, Hürriyet gazetesinin öne çıkan haber başlıklarını sizlere aktardık. Haber turumuza Türkiye Gazetesi ile devam edelim. Evet, bugün hemen hemen tüm gazetelerimizin ön başlığında Mescid-i Aksa'ya yapılan saldırı e, haberleri ele alıyor. Türkiye Gazetesi'nde de evet Mescid-i Aksa'da İsrail zulmü haber başlığını görüyoruz. Evet, siyasi krizde diyor baş edememenin acısını diyor Filistinlerden çıkardı. Siyonist askerler Mescid-i Aksa'ya baskın yaparak kan akıttı demişler. Hemen köşesindeki diğer haber başlığını sizlere aktaralım. AK Parti'den üç sürpriz vaat hazırlığı demiş. Gençlere bayram harçlığı diyor. Hemen hemen detaylarını sizlerle birlikte okuyalım. Vatandaşlık maaşı diyor, AK Parti'nin seçim beyannamesi için üç önemli vaat gündeme geldi. Birinci teklif vatandaşlık maaşı. Buna göre vatandaşlık fonu kurulması, her doğan bebek için bu fona aylık yüz veya iki yüz lira tutarındaki katkı aktarılması, biriken tutarın ise on sekiz yaşından itibaren üniversite eğitiminde kullanılması vaadi kabul gördü. Diğer vaatlerini sizlere aktaralım Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın. İkinci vaat ise diyor yuva kuracaklara yönel yuva kuracaklara yönelik oldu diyor. Kamu bakanlarında diyor aile hesabı açılarak yeni evlenecek gençlere düşük faizli on yıl vadeli kredi verilmesi gündeme getirildi. Üçüncü sürpriz uygulama ise öğrenciler içindi. Emekliler gibi üniversitelere de dini bayramlarda bin lira tutarında bayram harçlığı verilmesi planlanılıyor diyor şu anlık. Hemen köşesinde her doğan bebek içinde de fon kurulacak diyor. Yeni evleneceklere kredi sağlanacak, üniversitelere bayram harçlığı verilecek mesajını sizlere aktardık. Hemen altındaki diğer haber başlığı ise işçi zammına yönelik.
Evet, işçi zammı için pazarlık başlandı denilmiş. Kamuda çalışan yedi yüz binden fazla işçiye yapılacak zam için taraftarlar ikinci defa masaya oturdu. İşçi temsilcileri aylık brüt taban maaşının on beş bin lira olmasını, buna yüzde on beş refah payı eklenmesini, ilk altı ay içinde de yüzde kırk beş zam verilmesini istedi denilmiş. Evet değerli izleyenler, hemen alt köşede bir diğer haber başlığını sizlere aktaralım. Depreme özel bölge diyor Türkiye Gazetesi'nde. Evet, şefkat eli üzerlerinde depremzedeler devlette, sivil toplum kuruluşları da yalnız bırakmıyor. İhlas Vakfı diyor her gün yüzlerce afetzedeye diyor sahur ve iftar yemeği ikram ediliyor diyor. Kahramanmaraş depreminde yıkılan dokuz şehirde diyor cazibeli teşvik programı uygulanılacak. Asgari bir buçuk milyon liralık yatırımlara on yıl sigorta primi diyor muafiyeti getirileceğinin bilgisini vermişler. Evet değerli izleyenler, şöyle bir bakıyoruz. Türkiye Gazetesi'nin öne çıkan haber başlıkları da bu kadardı. Haber başlıklarının detaylarını da sizlere aktardık. Son olarak Yeni Şafak Gazetesi ile haber turumuza devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi Yeni Şafak Gazetesi'nin ön sayfasına yansıyan Aksa'da İsrail zorbalığı denilmiş. Ee, Yeni Şafak Gazetesi de bu habere yer vermiş. Hemen üst köşedeki haber başlığına bakacak olursak Ramazan diyor Batı'da, evet Batı Trakya'da birlik ruhunu pekiştirdiğini söylüyor. Evet, Batı Trakya'da Türkiye'nin yaşadığı Gümülcine ve İskeçe'de halk Ramazan geniş evet genişli bir şekilde e, geniş bir şekilde katılımlı iftar yemeğini sürdürüyor. İskece Müftüsü Mustafa Trump'a, evet bizde toplu iftarlar birlik ve bütünleşmenin sembolüdür. Bu yıl gençlerin bu iftarlarla buluşmasına önem verdiklerini söylemişler. Hemen diğer haber ise Mescid-i Aksa kırmızı çizgimiz diyor. Filistin yalnız değildir demiş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Evet, Mescid-i Aksa'da terör estiren, estiren diyor İsrail'i sert bir dille uyardı. Emeklilerle iftarda buluşan Erdoğan, İsrail'in yaptığı zulüm siyasetidir. Evet, provokasyon siyasetidir demiş. Mescid-i Aksa'ya el uzatılması bizim kırmızı çizgimizdir. Filistinli kardeşlerimiz yalnız değildir diyor. Alçak eylemleri kınadıklarını, saldırıların ise bir an önce durdurulması çağrısında bulunuyorum diye konuşmuş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Emeklilerle iftar programında bir araya gelerek önemli açıklamalarda bulunmuş.
Hemen alt köşede pazarda fiyatlar ucuzladı diyor haber başlığında. Bir süredir gündemden düşmeyen soğanın fiyatının yeni mahsule evet on liraya kadar düşmesi bekleniyor diyor. Daha çok daha çok diyor soğan konuşulsa da sebze ve meyve fiyatlarında da geçen aya göre gözle görülür bir düşüş var. Topçular salı, evet Topçular demiş, salı pazarında domates on liraya satılıyordu. Pazarın en ucuzu beş lira ile ıspanak, maydanoz ve dereotu gibi yeşillikler yerini aldı denilmiş. Evet, Akdeniz'de yük gemisi battı, bir ölü. İskenderun'dan yola çıkan yabancı bandıralı yük gemisi diyor Antalya'da açıklarında battı. Tamamı Suriyeli olan mürettebatlardan biri öldü demiş. beş mürettebatta diyor. Evet, denizde kaybolan sekiz kişi de aranıyor. beş kişi de helikopterlerle kurtarıldı mesajını vermişler. Akdeniz'de yük gemisi battı. Bir ölü haber başlığında Yeni Şafak gazetesinde sizlere aktardık değerli izleyenler. Evet, ulusal gazetelerimizin ön sayfasına yansıyan önemli haber başlıklarını sizlere aktardık. Şimdi kısa bir ara verelim. Ardından e, Aksaray'ımızın yerel gazete haberleriyle karşınızdayız.
Pazar yerimiz daha öncesinde bin metrekare kapalı alana sahip ve bin dokuz yüz doksan altı yılında hizmet veren bir pazar yeriydi. Ama çok eskimişti ve günün şartlarına ayak uyduramıyordu. Hem vatandaşlarımız hem pazarcılarımız bundan muzdarip oluyorlardı. Biz de bu pazar yerimizi yenileyelim, modern bir hüviyete kavuşturalım istedik. Bu kapsamda bu pazar yerimizin inşaatını tamamlayaraktan hizmete açtık. Şifahane ve Hassas mahallemize, bu bölgede yaşayan hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Aksaray'da belediye başkanımız genç, çalışkan, özverili bir başkan. Güzel çalışmalar ortaya koydu, koyuyor, gayret ediyor, mücadele ediyor. Hayırlı olsun.
Güzel oldu pazarımız. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Öncelikle çok vahim bir durumdu burası. Çünkü tarlaydı. Tarla olduğu için insanlar giremiyordu buraya. Ama şimdi herkes geliyor bakıyor, hayran kalıyor böyle. Ama belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorlar.
Evet değerli izleyenler, birlikteliğimiz devam ediyor Güne Merhaba'da. İlk olarak e, yerel gazetelerimizde Yeni Aksaray'la başlayalım haber turumuza. Bakalım Yeni Aksaray'ın ön sayfasını çıkan haber başlıkları nelerdir? Evet, Ticaret Bakanı Muş Aksaray'da ağırlandı diyor. Hemen detaylarını sizlere aktaralım. Seçim yaklaşırken bakan trafiği de sıklaşması bekleniyor. Dün itibariyle Aksaray'a gelen Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Vali Hamza Aydoğdu, Belediye Baş Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer ve Milletvekili Cengiz Aydoğdu tarafından valilik binası önünde diyor karşılandı. Açılış ve ziyaretler için şehrimize gelen Bakan Muş, Valilik ve Belediye ve AK Parti İl Merkezi'nin ziyaretinin ardından esnaf ziyareti yaptı. Evet, Aksaray Belediyesi tarafından yapılan Kapalı Cuma Semt Pazarı'nın açılışında yapan Bakan Muş, bölgede vatandaşlar ile iftar yapıp Ankara'ya uğurlandı denilmiş. Yeni Aksaray Gazetesi Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un haberini böyle ele almış. Hemen köşesindeki diğer haber başlığına bakalım. Aksaray toprakları borularla sulanacak. Evet, D S evet Evet Devlet Su İşleri tarafından Aksaray'da Uluırmak Mamas'ın sulaması yenileme çalışmaları sürüyor. Proje tamamlandığında kanetlerle şebekeye verilen su borularıyla diyor on dokuz bin altı yüz seksen sekiz hektar sağ sahil ve bin yedi yüz otuz iki hektar sol sahil olmak üzere toplam yirmi bir bin dört yüz yirmi hektarlık tarım arazisine akıtılarak sulama gerçekleştirilecek. Böylece en az yüzde otuz su tasarrufu sağlanmış olacak denilmiş haber başlığında. Şöyle bir bakalım diğer haber başlığına. Mandıra'da diyor suçüstü yakalandılar. Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı asayiş timlerince şüphe üzerine takip alınan bir araç içerisinde bulunan iki şahıs girmiş oldukları bir mandıradan hırsızlık yaparken suçüstü yakalandı diyor Yeni Aksaray gazetesinin haber başlığında. Evet, Sera Organize Sanayi Bölgesi'nde yol haritası çiziliyor diyor. Aksaray'ın önemli yatırımlarından biri olan ve bölgenin tarımsal kalkınmasında ciddi bir damga vuracak olan diyor Kargın tarıma dayalı İhtisas Sera O S B'nin ilk müteşebbis toplantısı yapıldı denilmiş. Evet, Yeni Aksaray gazetesinin de öne çıkan haber başlıkları bu kadardı. Bir diğer haber turumuza Aksaray Egemen gazetesi ile devam edelim.
Evet, Aksaray Egemen Gazetesi de e, Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un e, ziyaretini ele almış. Bakan Muş, Aksaray ihracatta Türkiye'nin yirmi ikinci ili olacak diyor. Manşet başlığı atılmış. Hemen detaylarını sizlere aktaralım. Bir dizi ziyaret ve açılış organizasyonu için Aksaray'a gelen Ticaret Bakanı Mehmet Muş önemli açıklamalarda bulundu. Aksaray'ın sanayide iyi seviye, iyi seviyelerde olduğunu ve ihracat oranlarının da artışta olduğunu söyleyen Bakan Muş, bu ilerlemeyle Aksaray'ın kısa sürede üst sıralarda yer alacağını söyledi. Evet, raylı sistemde yeni döneme başlıyoruz demiş. Raylı sistemde diyor yeni dönemde başlanılacağını ifade eden Muş, bizim milletvekillerimizin de takip ettiği gibi bir proje var. Aksaray'ın raylı sistemle diyor Mersin Limanı'na kadar bağlanması projesi. Bunun ihalesi yapıldı fakat mahkemelik olduğu için iptal oldu. Ama yine de bu bizim gündemimizde olan en önemli projelerdendir. Milletvekili Cengiz Aydoğdu ile diyor Ankara'da diğer bakanlıklarla görüşmelerimizi yaptık. Bu bizim açımızdan çok önemli. Çünkü bu yolun bağlanması buranın ihracatının çok ciddi şekilde etkileyecektir. Ve bu ihracatı diyor firmaları buraya çekecektir. Sistemi güzel, insan kaynağı var. Dolayısıyla diyor lojistik olarak erişimi sağladığımız zaman çok ciddi bir yatırımı çekme, evet, çekme imkanı diyor burada kavuşacaktır demiş. Belki o zaman bir değil iki daha üstü rakamlarda konuşuyor olacağız demiş. Evet, bir dizi ziyaret ve açılış programları için Aksaray'a gelen Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un haberini Aksaray Egemen Gazetesi böyle ele almış. Hemen üst köşede Engelsiz Yaşam Merkezi yükseliyor haber başlığını görüyorum. Evet, altındaki ayrıntıları sizlere aktaracak olursak, Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in engelli vatandaşların ve ailelerin sosyal hayatta aktif katılımlarını arttırmak adına diyor, ön ayak olduğu Engelsiz Yaşam Merkezi projesinde diyor betonarme çalışmaları tamamlanarak çatı kaplama işlemine geçildi. Evet, Başkan Dinçer, Kültür Parkı içerisinde inşa edilen Engelsiz Yaşam Merkezi'nin tamamlandığında Aksaray'da engellilere yönelik yürütülecek olan kapsamlı faaliyetlerin bu tesiste gerçekleştirileceğinin bilgisini vermiş.
Şöyle bir bakalım diğer haber başlığımıza. Evet, Selime diyor katedralinde diyor bahar hareketliliği başladı diyor haber başlığında. Aksaray'da bahar mevsimiyle birlikte Selime diyor katedralinde ziyaretçi yoğunluğu yaşanılıyor ve bölge Türkiye'ye bahar tatiline gelen Endonezya, evet, Endonezya, Hindistan, Rusya, Çin, Amerikalı ve Avrupa'nın farklı ülkelerinden turistlerin ilgisini çektiğini söylemiş Aksaray Egemen Gazetesi. Hemen bir alt başlığında görüyorum. Meralar diyor koyunlarla şenlendi. Hemen detaylarını sizlere aktaralım. Aksaray'da diyor meraların, evet, ilkbaharın gelmesiyle birlikte ahıllardan çıkarılan koyun sürüleriyle şenlendi. Küçükbaş hayvancılığın önemli merkezlerinden olan Aksaray'ın köylerinde yüzlerce koyun sürüsü meralara çıkarken zorlu geçen kış şartlarının ardından çobanların mesaisi başladı. Evet, sürülerin sabah ilk ışıklarıyla başlayan yolculuğu akşam gün batımına kadar sürerken havanın kararmasıyla ahıllara dönen koyunlar, evet, ahıllarına dönüyor demiş. Meralar baharın gelmesiyle birlikte koyunlar ile şenlendi diyor. Aksaray Egemen Gazetesi'nin son olarak haber başlığında sizlere aktardık. Evet sevgili değerli izleyenler, son olarak da Yeni Gün Gazetesi ile haber turumuza devam ediyoruz. Evet, Aksaray Yeni Gün Gazetesi'ne bakacak olursak, Bakan Muş bir yerde irade yoksa idarede olmaz manşet başlığını görüyoruz. Bakalım Yeni Gün Gazetesi bu haberi nasıl ele almış? Evet, bir dizi ziyaret ve açılış için Aksaray'a gelen Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Millet İttifakı'nı eleştirerek yedi, dokuz ve on kişi bir araya gelerek diyor Türkiye Cumhuriyeti'ne hükümet, evet, hükümet etmek mümkün değildir diyor. Bir yerde irade yoksa orada da maalesef irade olmaz demiş. Hemen köşesinde Engelsiz Yaşam Merkezi yükseliyor haber başlığını görüyoruz. Evet, Aksaray Yeni Gün Gazetesi de bu haberi ele almış. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in engelli vatandaşların ve ailelerin sosyal hayatta aktif katılımlarını artırmak adına seçim öncesinde vaat ettiği Engelsiz Yaşam Merkezi projesinde diyor betonarme çalışmalarının tamamlanarak çatı diyor kaplama işlemine geçildiğini yazmışlar. Evet, Aksaray Yeni Gazetesi'nin bir alt köşesindeki haber ise İl Özel İdare'ye dört yeni araç denilmiş. Aksaray İl Özel İdaresi'ne evet bir virgül yedi milyon değerindeki dört yeni hizmet aracı daha kazandırıldı. Hizmet kalitesini arttırmak ve bölgenin ihtiyaçlarını daha hızlı bir şekilde karşılamak amacıyla araçların içerisine dört tane yeni hizmet aracının eklene, eklendiğinin bilgisini vermişler.
Evet değerli izleyenler, Aksaray Yeni, Yeni Gün Gazetesi'nin öne çıkan haber başlıklarını sizlere aktardık. Bugün e, dünün bugüne yansıyan haber başlıkları hem ulusal gazetelerimizde hem de yerel gazetelerimizde yerini almıştı. Detaylarını sizlerle paylaştık. Bugün Güne Merhaba'yı burada sonlandırıyoruz. Biz hafta içi her gün aynı saatte Aksaray'ın ekranı Belediye T V'de karşınızda olacağız. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.